Merhaba Monster High hayranları. Ben Duru ve bugün sizlere tüm oyuncakları tanıtacağım. Evet, ilk başta şuradan başlayalım isterseniz. Şu peluş hayvanlardan başlayalım. Burada Pepe var. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi. Burada şöyle arı vız vızın oyuncakları var. Burada peluş oyuncaklar var. Burada da çıkartma kitapları var. Şöyle gördüğünüz gibi. Hem burada arabalar var. Beni pek ilgilendirmiyor. Burada da böyle bir yılan var. Evet. <laughs> Evet, burada sürpriz yumurtalar var. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada bebek arabaları var. Şöyle sonra nasıl desem şemsiyeler var. Renkli. Burada bir tane bebek var. Evet, Toy Shop'tayız şu an. Şöyle göstereyim. Evet, burada büyük setler var. Burada Dracula'nın parmağı var. İçinde Dracula var. Böyle. Göstereyim. Şöyle. Evet. Burada Workling Wishes, Spectra'nın Spectra Wonder Guys'ın acayip havalı dolabı var. Tabi sadece içinden Spectra Wonder Guys çıkıyor. Şöyle. Spectra'nın ayakkabıları çok hoşuma gitti gerçekten. Şöyle. Evet. Burada şöyle. Şimdi şu şöyle. Aa, bir de şurada Barbie'nin evi var. Gerçekten çok güzel. Şöyle. Burada Mickey var. Bebekler için. Böyle mini Mickey. Burada peluş hayvanlar var. Bebekler için. Aa, burada böyle içinden sanırım şu çıkıyor. Burton Wolf diye. Şöyle bir tane köpek var. Gogo. Evet, şimdi Monster High'lara gelelim. Burada Clawdeen Wolf ve Howlin' Wolf var. Evet, burada Jackson Jackal var. Oxen. Oxen Jackson Jackal. Şurada bir tane Workman var. Şimdi onu çekemem. Burada balık adam, yani hani buraya Lagoona'yı benzetmeye çalışmışlar. Balık adam, Karida Monster şöyle. Sonra Workling Wishes Frankenstein. Şöyle gösteriyorum. Workling Wishes Frankenstein. Evet. Yine burada Karida Monster balık adam var. Burada Jackson Jackal var, Oxen. Oxen Dracula var burada. Şöyle.
Şurada Venus McFarlane var. Burada da Venus McFarlane. Burada Twyla var. Rattling Wishes Twyla. Gördüğünüz gibi. Şurada şöyle gördüğünüz gibi
Neyse tamam, çocuk bir şey yaptı, tamam.
Twyla.
Sorun değil. Tamam.
Sonra şöyle Rattling Wishes Laguna var. Şöyle So Elizabeth'ten Frankenstein var. Yine Gigi Graham Rattling Wishes'tan. Yine Howlin' Wolf, Clawdeen Wolf. Ve burada da Rattling Wishes, şöyle gösteriyorum. Rattling Wishes, Clawdeen Wolf var. Evet, Monster High'larla işimiz bitti. Şimdi ben buraya geçiyorum. Burada böyle Ariel'in, evet Ariel'in böyle odası var. Burada bebek için şeyler var. Burada bebekler var. Şöyle gördüğünüz gibi. Gerçekten şu ama çok hoşuma gitti. Küvetli falan. Burada da yine bebekler var. Aynen şu Chucky'ye benziyor. Bunun bıçaklı halini düşünebilirim. Şöyle gelinlik falan var. Perimeri. İşte burada küçük Barbie oyuncakları falan var. Burada da işte bu My Little Pony var. Sonra burada bebek var. Şöyle. Ya işte bir ses çıkarıyor. İşte burada karnabahar benim. Evet şöyle. Yani burada Maximus Gears makyaj şeyi var. Burada uçaklar var. Hani o uçaklar ilgimi çekmemiştir hiçbir zaman. Burada Barbie'ler var. Şöyle. Burada işte Barbie'nin eşyaları var. Burada işte evcilik oynanacak şeyler var. Mutfak var. İşte mutfaklar var. Şunlar gerçekten ama tatlı. Böyle ev şeyi, işte piknik sepeti. Özür dilerim şöyle. Gerçekten çok tatlılar. Yani yine buradan da açmışlar. Şöyle küçük şeyler var. Şurada şöyle şeyler var. Gördüğünüz gibi. Gerçekten güzel şeyler var burada. Yani tavsiye ederim buradaki Toy Shop'u. Burada çıkartmalar var.
Şöyle şu güzelmiş. Burada böyle oyunlar var işte hem kızım. Burada da böyle erkek şeyler var. Şöyle. Burada da böyle arabalar falan var. Gördüğünüz gibi. Evet, şu anda istediğim yere gidiyoruz. Bu oyuncak arabaları her zaman sevmişimdir tabi. Audi, Mercedes falan, Ford, Lamborghini. İşte burada oyun setleri falan var. Burada asker şeyleri var. Erkeklerle ilgili. Burası sıkışık, o yüzden girmiyorum. Burada dinozorlar falan var. Şu gerçekten şişe bakmış burada. İşte. Ve yine Zeze ile karşılaştık. Evet, bu benim kuzenim Zeze.
Transformers'lar.
İşte
Erkek oyuncaklar. Durucum olur.
böyle bu çok güzel. Ben de bundan var, çok güzel. Buradan bir tane kalem almadan gitmeyeceğim. Evet. Böyle var. Şöyle şeyler var. Basıyorsunuz. Çıkıyor. Sonra Play-Doh ilk kalemim var. Şöyle çocuklar için, küçük çocuklar için. İşte burada kuru boya setleri falan var. Sulu boya var sanırım burada. Evet, sulu boya. Faber-Castell'in. Burada büyük şey, hafif silinebilir pastel boya var. Sonra sulu boya kalemi var burada. Sulu boyayı gölgelendirebiliyorsunuz. Hamur var. Pardon, parmak boyası var. Şu Adele 6, 8'li pastel boyası var. Yine düştü. Adel'in şeyi var böyle. Faber-Castell'in pastel boyası var. Şu var. Aa, bu güzele benziyor. Evet, bu içinden bunlar çıkıyormuş. Yani şöyle çıkıyormuş. Şöyle var. Şöyle kuru boyalardan var. Şöyle gördüğünüz gibi resim defterleri falan var. Ben sanırım bunu alacağım. Evet. Bunu almak istiyorum. Evet. Evet, şöyle. Ha, burada da bir de gazlı kalemler var. Keçeli boyalar var. Aslında keçeli boya da alabilirim. Mesela bu çok uygun fiyatlı küçükler için. 4 lira.
Bunu alalım, Süpermen'in olsun. Senin Süpermen'in var mıydı?
İşte burada yüz boyamaları falan var yani. Öyle burada. Yine küçükler için kitaplar var.
Başka bir daha bakalım orada arabaları
<laughs> Zaza korkuyor benden sanırım. Öcü zannediyor benim. <laughs> Zaza ne aldı? Sonra Max'in kızlar için Nerf var. Pembe Nerf. Böyle yine Nerf var. Pembe pink Nerf. Hemen şöyle. Bu erkekler için Nerf. Nerf'ım var benim. Burada saatler var. Atlar, bereler var.
Peki tamam. İyi. Zeynep
Ne aldın? <laughs> Erkek oyuncağı.
Hadi gel tamam bunu.
Tamam. Bir de şöyle göstermek istiyorum. Polly Pocket'lar var burada.
Zeynep onu yoksa o bir tane şeyi mi alalım?
Evet, bugünkü tanıtımım bu kadar. Bir dahaki tanıtımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.